Diyor ki ya diyor o gider diyor öyle diyor. Gitmiyor ha bende. Tülü bir çekti. Ben onu gördüm ya. Benim bütün zevkim gidiyor. O araba benim için yapılmamış oluyor.
Koşarak gidiyoruz her yere.
Evet. Oo. La oğlum niye haber vermiyorsun? Vinç, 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 vinç. Alın size vinç gençler. Ulan özledim be. Oo. Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün yine Aksoy Tuning'deyiz görmüş olduğunuz üzere. Bugün arabayı biliyorsunuz geçen bölümde ne yaptık arkadaşlar? Parça pinçik ettik artık. Tamponlar, basamaklar, arkadaki stop lambasını yaptık. Her şeyi yaptık. Bugün artık o basamakların, tamponların cilalaması, parlatması, amblemlerini sökülmüş amblemler vardı orada. Marka yazılar vardı. Onları falan her şeyini temizledik arkadaşlar. Cillop gibi simsiyah bir basamak yaptık. Şimdi gelin isterseniz Rexx'in yanına gidelim. Kaporta işlemleri de var arkadaşlar. Çünkü hatırlıyorsunuz sağ kapımızda da bir işlem yapılacaktı. O yapılmamıştı. Bugün başlanmış, biz de yetiştik hemen. Hadi gelin. Beyler kolay gelsin. Görüyorsunuz arkadaşlar, hummalı bir çalışma var içeride. Bütün arabalar yapılıyor. Tabii bizim de burada kaporta işlemleri var. Görmüş olduğunuz üzere bizim ön kaputu da aldılar arkadaşlar buraya. Hocam ne yaptık buraya? Tamam ben çalışmaya geldim. Bugün senle bak kaç videodur söylüyorum. Geleceğim, geleceğim, geleceğim yanına. En sonunda geldim. Bugün işçinim, çalışanınım senin. Arabada ufak birkaç işlem yapılmış galiba. Evet. Kapı falan. Ona bir bakalım. Arkadaşlar bakın buraya macun atmış usta. Görmüş olduğunuz üzere burayı iyice düzeltmişler arkadaşlar. Ya dediğim gibi arabayı ben tertemiz yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani kaplamayı taktığımızda hata görürsün istemiyorum. O yüzden böyle ufak ufak ki buradaki işlemleri yaptık, düzelttirdik. Bakın kapıya da macun atmışlar. Kapı şu anda cillop gibi arkadaşlar. Dümdüz, tertemiz olmuş. Her şeyimiz tertemiz olsun. Yani bittiğinde hakkı verelim. Evet abi geldim. Evet kral. Heh.
Abi şuna, şunu bak dolgu mu yapalım bir marka.
Yok abi marka görünmez.
Peki buna plexi mi yapayım şöyle? Bunu böyle doldurayım mı?
Abi doldursak aynı şey.
Tamam soruyorum işte.
Ha, o çok güzel ya doldurunca.
Kaynaktan dolduracak Serkan abi bunu abi. Başka çaremiz yok.
Ha o da var evet.
Çık yukarı kanka. Serkan abi kaynak var ya bizim. Şu yazıları görüyor musun? Kaynaktan bunları dolduruyorsun. Zımparayla üstünden geçiyorsun. Evet. Al araç abi git. Montajhaneye git abi.
Montajhanede mi yapılacak bu?
Hı hı. Tamam arabayı da oraya alacağım ya.
Şimdi başlayacağım Mustafa hemen. Ha tamam. Gel Mustafa Usta el attı arkadaşlar. Ya bir de gerçekten bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bu, bu bunların imalatı var eyvallah tamam.
Sen ne yapıyorsun? He?
Tamam mı? Şimdi arabamızı alıyoruz abi. Arabamızda Ford, arabamızda başka bir marka bilmem ne. Şimdi onlar zaten amblemlerini, markalarını koyuyor abi. Yeterli. Ya böyle her bir markanın, her bir aksesuarcının ayrı markasını oralara yapıştırmasına ben çok sıcak bakan birisi değilim. Bir de tabii sosyal medya işi yaptığımız için öyle değil mi Aksoy Bey?
Evet. Koşarak gidiyoruz her yere.
Evet. Yani söktürüyorum.
Nereye gidiyoruz?
Abi hangi aksesuarcıdan alsam, hangi aksesuarcıdan alsam çeliklerin üzerine markasını yazıyor abi. Kesmeye devam mı?
Keseceğiz abi.
Neye basıyorsun kral burada tuş? Bunu ileri mi itiyorsun?
İçeri sal abi. Devam et abi. Gözlüğü alayım abi şimdi.
Al abi. Arkasına demir yaptı. O demirle orayı yapıştırıyor. Onun üzerinden orayı kalabalıklaştıracak. Orayı dolduracak arkadaşlar yazıları falan. Çok da bakma oralara. Şu bittiğinde var ya çok güzel bir şey olacak. Yani araba basamakları da dümdüz simsiyah. Yan basamak, üstler, her yer dümdüz çizgi gibi olacak. Kalem gibi olacak.
Araç abi.
Demir mi onlar? Demir.
Su getir su. Su getir Mahmut. Plastik çabuk.
Tamam gidiyor.
Ne güzel su getirdin ya.
<laughs>
Ne güzel su getirdin ya.
Hemen sivri zeka geldi. Burada bir şey var. Hemen bu su mu? Su mu kardeş?
Aman mazot olabilir. Biz amına koyayım.
Harbi mi diyor? Mazot mu bu? <laughs> E, sormadan girip döktüğümüzden oraya. Aa, burası yandı.
Elinde güller ya.
<laughs> Enes dikkat et. Nereye atacağını daha bilmiyorum. Oo, oo. Oy. Bu öyle mi diyorsun?
Tamam macun zımpara bitti işte ya onun. Tabii ki de. Aman.
Aman dokunuyordum az kaldı ha.
Aman abi.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere buraya ne atıldı? Zımpara atıldı.
Kaynak, kaynak zımpara.
Kaynak atıldı. Kaynak atıldı. Zımpara atıldı. Şimdi üzerine macun gelecek. Boya gelecek. Zaten her şey bitecek. Bunun gibi bir, iki, üç tane daha işlem var. Arkadaşlar gelin biz boyahaneye gidelim. Bakalım orada ne durum var. Ustam biz öteki taraftayız. Eline sağlık Mustafa Usta. Hadi boyaya gidelim. Biraz da biz çalışalım ya. Böyle çalışmayınca insan şey oluyor. Çok da böyle hani bizim dışımızda gelişen işlerde dahil olmak da çok istemiyorum. Tehlikeli geliyor biraz bana. Oğlum sürekli araba giriyor çıkıyor mekana ya. Sürekli. Gel bakalım kızlanalım biraz ya. Bunlar burası bizim ön kaputumuz bu arada arkadaşlar. Bakın şöyle bakınca anlarsınız. Bu ne diye anlamamış olabilirsiniz. Kaputu söktüler. Kaputta da işlem yapılması gereken yerler vardı. Böyle göçükler vardı, inişler çıkışlar. Baksana cillop.
Şuna ne, ne diyorsun şu anda buna? Macun tesviyesi.
Macun tesviyesi mi? Macun tesviyesi yapıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bunun incesi olacak. Ondan sonra astar boya.
Anladım. Şu an kaymak gibi yalnız ha. Söyleyeyim. Bence oldu. Güzel şu an. Var mı sence bir şeyler? Ustam sen ne güzel doldurmuşsun orayı be.
Ha, böyle de güzel.
Aa bu çok iyi olmuş ustam. Bu güzel oldu işte bak, bu oldu. Bu ne bu parça? O demirler mi biraz önceki?
İçeriye koysaydın nasıl oldu?
Diğerini içeri koymuşlardı. O orada mı kaldı?
Onu da içeriye koysan çok güzel oldu.
Ya bu çok önemli değil. Bu arkalı önlü ya.
He.
Bunun çok bir sıkıntısı yok. Yamuk yumuk olmasın da. Ya ben çünkü çok hassasım. Arkadaşlar biliyorsunuz ben böyle çok biraz mükemmeliyetçilik var bende. Hani bir şey istediğimiz gibi olmadığı zaman hiçbir değeri kalmıyor. Benim gözüm hemen sıfıra düşüyor böyle bir şey. Bir şey olmadığı zaman hani birçok usta ya da böyle işte hani birçok arkadaş şey sanıyor böyle hani ya usta işte diyor ki ya diyor o gider diyor öyle diyor. Gitmiyor ha bende. Bende gitmiyor, öyle bir şey yok işte bende. Ben de o son gün finalde burada araba çıksın mesela tülübü çekti. Ben onu gördüm ya Enes. Benim bütün zevkim gidiyor. O araba benim için yapılmamış oluyor. Sonra kalp kırılıyor. Üzülüyor karşı taraf. Diyor ki işte abi niye yaptık uğraştık o kadar. Ama olmuyor işte anladın mı? Yaptırıyorsan onu bütünle yapacaksın yani. Abi de bizim burada bak mesela burada bu burası da öyle. Burası kapanmış. Tampon. Bu arka basamakta bir tek burada mı varmış ya? Buralarda yok muymuş?
Yok.
İyi bari. Bir gitsin bakalım böyle ya. Vinci mi takıyor? Gelsene Enes. La oğlum niye haber vermiyorsun ya? Adama bak hele ya. Ya Mısır! Ya vinci takıyorsun, bize niye haber vermiyorsun? <laughs> Ya vinci takıyorsun sen mi söylemez? Sürpriz mi yapacaksın?
Abi nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Abi ne yapayım ya?
Arkadaşlar biz tam kaportayı yaparken Mustafa vinci takmış. Bunun kullanımını da gösterirsin bize ha.
Tabii ki de abi.
Bu çok önemliydi arkadaşlar. Yani başından beri bana en çok söylenen şeylerden biri hepiniz vinç istiyordunuz. Vincimiz de oluyor arkadaşlar.
Senin de bir vincin var abi.
Evet benim de vincim var. Artık ağaca falan bağlayabileceğim. İkinci arabaya ihtiyaç duymayacağım mesela. Bu ne kanka?
Abi o şanzımanı.
Şanzımanı.
Şimdi bak bu ortada, tamam mı abi?
Evet.
Bak bu şanzımanı alır, değişirsen yerini bunu. Bak. Gördün mü?
Ha, eline de çekebiliyorsun.
Elle çekebilirsin. Ortada kalıyor. Kendisi sıkıyor. Bir de böyle arka modu var.
O ne yapıyor?
O daha, daha sert çekiyor abi. Ortası iyi yani.
Ha bu çekim şey modları mı oluyor? Alın size vinç gençler. Nasıl çalışıyor peki kral? Çalıştırabiliyor muyuz şu anda?
Şimdi abicim. Şurada bir tane manuel kumandam var.
Aha.
Bak poşete koyuyoruz bunu.
O, o burada motorun içinde mi duruyor hep?
Evet. Burada poşetli duruyor burada.
Ha.
Uzaktan kumandanın pili biter veya bir şey kaybedersen, oldu da arazide batırdın, düşürdün falan filan. Bu manueli. Bak.
O yirmi beş metre.
Halatın boyu yirmi beş metre abi. Halatı kullandıktan sonra şu kırmızı var ya abi.
Evet.
Sonunda siyah boyalı bir e, heh, evet siyah boyanmış, tamam mı abi halat?
Orası finişe geldiğini gösteriyor. Evet.
Finish yani daha çekmeyeceksin. Son sonu o, evet.
Ha, oradan sonra çekmiyoruz.
Orada bırakacaksın abi siyah.
Burada da böyle alacağız.
Aynen sıralı toplayacaksın.
Tabi buraya tampon sığacak mı bizim?
Evet sığacak.
Vallahi.
Hı hı.
Bu böyle ucunda kalacak o zaman hep.
Evet.
Bunu da tampon içinden bir yerden mi çıkartıyoruz?
İçinden çıkaracağız. Bir tane daha burada bir demiri var. Onu takacağız.
Hmm, ha bir demir daha var.
Gayet. Aynen.
Hatta bunu böyle asıyorlar galiba değil mi o demire?
Aynen öyle. Öyle yapacağız abi.
Tamam. Kumandası nerede acaba ya? Kumandası çok merak ettim.
Kumandası da içeride abi.
Dur.
Gel.
Kumandayı merak ettim. Bu arada arabayı ya o kadar çok şu anda arabaya binip buradan gitmek istiyorum ki. O kadar özledim şu arabayı binmeyi. Yani bu araba bittikten sonra yüz altıya muhtemelen bir iki üç ay binmeyeceğim ya yaza kadar.
Şami.
Kamil Usta! Şu, şu araya koymuş olabilir mi? Heh, buldun mu? Nasıl ama? He?
Bak şu orta demiri. Tamam Şami buldum.
Ha bu bu demiri takacağız arkadaşlar.
Kardeşim. Evet abi.
Böyle mis.
Hatta böyle. Şöyle olacak.
Hmm. Bunlar da diğer aparatları.
Bu da uzaktan kumandamız.
Aha.
Şöyle açıyorsun.
O kaybolmaz ya, bayağı büyükmüş.
Yok kaybolmaz da düşer kırar, kırılır falan bir şey olursa yani. İki tane kumandası var.
Ha, direkt aktif bu yani.
Evet.
Bastım mı aktif oluyor. Ne kadar güzel. Ha şuradan kapat.
Şuradan kapatacaksın abi.
Buradan kapattım mesela. Çalışmıyor arkadaşlar. Böyle geldim ara, bir yerde kaldım mı offroad'da mesela? Karda kaldık mesela, çıkmıyor araba, pati çekiyor abi. Hemen Enes'cim kardeşim hemen diyoruz. Zaten bunun videosu gelir, çekeriz yani. <laughs> Kesin kalırız yani o yüzden.
Tabii bunu bunu da abi kullanırken şimdi o demirimiz var ya burada.
Hmm. Evet.
Bunu da sağdan soldan çapraz çekmeyeceksin. Her zaman düz çekeceksin abi.
Düz çekeceğiz.
Evet.
Ha. Ha. Bakın auto bastığın zaman dışarıya veriyor.
Selamünaleyküm.
Kral vinci takmışsınız.
Bas abi, aç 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 aç. Devam et.
Abi bir dakika, harbiden o dikkatimi çekti. Bunu nereden bağlıyoruz bunun içine?
Yok, bu bağlanma değil. Bu direkt buna şey takıyorsun. Biz normalde şunu Mustafa söyler sana bak.
Sancısı var abi.
E çıkarttı zaten kancayı.
Bak şimdi.
Ha.
Bu ne biliyor musun? Mesela bu kancayı takmadın diyelim.
Evet.
Bir halatlarımız var. Böyle mapa halatlar.
Mapa.
Bu halatı mesela arabaya sarmadan önce buradan geçirip arabaya sarıyorsun ona. Yani nasıl diyeyim ha? İki tane halat var halatımız.
Göstereyim, vereyim İslam abi göster.
Ha, bir halat. Bak, bak bu mapa. Bu buna takıyorsun. Bu var.
Hmm.
Bir de normalde hani bu olmadığını düşünelim. Buna da halat takarak diğer arabayı bununla da çekebilirsin. Ama biz hep bunu kullanıyoruz.
Ben vinçte niye çok geç kaldım biliyor musunuz? Bayağıdır taktım ben. Ben ilk offroad'a başladığım zaman bir kere kuma gömüldüm. İzledim mi o videoyu bilmiyorum.
Ağırlık yapmasın diye mi?
Yok. Şile'de kuma gömüldüm biliyor musun? Kö- ağaç köküne saplanmışız.
Tamam. Evet.
Çıkmıyor araç. Sonra bir abimizi çağırdım. Geldi, vinci getirdi. Vinci böyle uzattı, bağladı abi. Böyle uzaktan bir bastı abi, vinç kırıldı. Yani vinçin ipi birden düştü böyle. Vinç şey oldu yani. Çalışmadı, vinç perişan olsun. Topladık halatını vincin, kasaya koyduk. Sonra trak şey, trak dozer çağırdık.
Bir dakika. Bu mu, bu mu kırıldı?
Mar şey bu değil, ürün bu değildi ama e, bir tane vinçti. E, Kırıldı
Yok yok hayır hayır.
Vinç
Buradan yerinden çıktı.
dediğim, ha bilmiyorum.
Kablo mu şu mu?
Vinç vinç başladı cır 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 ses yapmaya, sonra çalışmadı işte. Buradan ipini, halatı komple söktük, attık bagaja, gitti abi.
Ha, vinç.
Mustafa aynı anda bu kaç tane araba çeker?
Dozer çağırdık.
İki arabayı rahat çeker değil mi?
Abi altı ton, altı ton düz yolda çeker.
Birbirine bağlasan. Altı ton aynen.
Çeker. Bas abi. Çek içeri.
Bak şimdi oldu işte.
Ulan adam ayaküstü.
Geldi geldi, siyah geldi.
Gelmedi daha dur.
Bak orada.
Bekle biraz ya.
Bak bu vinç burada bozulur. Ben sana söyleyeyim, bunu değişecek. Diyecek ki Allah kahretmesin nereden dedi.
Şu ana kadar bir tane iademiz yok abi.
Öyle mi? Süper.
Bir tane Allah'a şükür. Ama kesin sende olur.
Abi biz, biz kullanıyoruz. Onlar süs eşyası gibi koyuyorlar arabaya, geziyorlar. Bizde öyle bir şey yok.
Bak abicim o.
Ha geldi. Geldi.
Abi siyahı gördüğün anda duracaksın bak.
Siyah geldi.
Bunda şöyle üç dört bakla sarılı olacak ki çekesin. Anladın mı? Bunda yoksa içinde pin var.
Hmm, evet.
Bak şöyle duracak, çekeceksin abi.
Evet, sıkışacak buraya.
Aynen. Şimdi toplamayı göstereyim abi.
Bu işte.
Bas.
Evet, basıyorum.
Bak abi sıralı toplayacağım bunu bak.
Hmm. Zaten ki bu kadar da uzatmayacağız hiçbir zaman inşallah.
Hop. Bırak. Bırak. Kumanda elinde unutursun da ondan.
Bu mudur? Ha, harbiden ha, dalabilir insan.
O yüzden bırak dedim ya, dalabilir.
Arabayı alıyoruz.
Araç abi devam edelim.
Arkadaşlar işte görmüş olduğunuz üzere vincimizi de taktık en sonunda. Vinç, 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 vinç. Alın size vinç. Vincimiz hazır. Mustafa Usta! Oğlum araba çıkılmıyor ki. Oğlum. Mustafa Usta arabayı götürüyorum. Arabayı sürmek için bahane arıyorum biliyor musun? Yemin ediyorum bahane arıyorum. Ulan özledim be. Oğlum ayna diye bakıyorum ha. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın astarını yapacağız. Astarı yapacağımız için de ne yapmamız gerekiyor ustam? Arabayı komple maskeleyeceğiz. Aynı tıpkı şu arkada görmüş olduğunuz gibi. Arabayı biraz öne almam lazımmış. Okey. Bu iş güzel iş. Gel ustam. Arkaya mı gideyim? Bayağı da büyükmüş bu be. Tamam. Ha şuradan. Orada şey var yalnız. Geçti. Evet. Aha. Rex kardeşim. Bir tane daha mı açacağız? Ha bir tane daha geliyor üzerinden. Oo, bayağı iyiymiş bu be. Vallahi bayağı iyiymiş. Okey. Şimdi bantlayacağız herhalde. Ha arkadaşlar boyanın yapılacağı, astarın atılacağı yeri ustamız kesiyor. Oraları da gazeteyle herhalde duracağız. Bu arada arkadaşlar başı, videonun başından beri söylediğim o ince detaylar var ya, onlardan bir tanesini yarın inşallah, yarın sabahtan geleceğiz tekrardan. Sabahtan doğru oraya gideceğiz. Siz bir sonraki videoda izleyeceksiniz.
Kapağımız yapılacak.
Şey, yandaki dodikler var, plastikler.
Tamam.
Usta ne yapıyorsun? Astar mı? Gel Enes, bu çok zevkli ya. Bu çok zevkli.
Sana vereyim.
Tabii ver canım. Buradan başlayacağız. Kaputtan başlayacağız önce. Bana mı yaptırıyorsun? Eyvallah. Bak kendi arabama kendim astarını atıyorum arkadaşlar. Sonuna kadar basayım mı bunu? Çekeyim mi kendimi?
Biraz yaklaştı.
Bak. Eldeki yeteneği görüyor musun? Nasıl ustam? Çok iyi değil mi? Bu kenarlara vuracağız mı? Geldi ama biraz. Daha yakından. Vallahi hemen kapattı. Buna bir de üstüne zımpara mı yapıyorsun? Burası kaldı. Ver hocam ustam, sen devam et. Ben burada orası bir ıslandı çünkü. Bak astar atılınca çizgiler ne kadar muntazam ortaya çıktı Enes, gördün mü? Bak ne kadar güzel oldu. E, aynen. Bak böyle alttan bakınca Enes e, dalgaların oradaki dalgalanmaların falan ne kadar gittiğini daha net görebilirsin. Gördün mü? Buradan da bakarsanız mesela kaputta artık herhangi bir dalgalanma kalmadı. Burada biliyorsunuz dal vurmuştu böyle içeri doğru. O da kalmadı artık. Usta bizim sepetleri yıkamışlar. Getireyim mi onları? Tamam. Gel, onları yıkamışlar Enes. Geri mi alacaksın, ileri mi alacaksın? Ben şunu almam lazım ya. Bunu da getirdim sana. Yarın ikide de buradayım. Boyaya geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere bugün bir sürü şey yaptık. Aracımızın göçüklerinin astarını bile attık. Hatta kaputumuzun astarını attık. Aracımıza en önemlisi vinç taktık arkadaşlar. Roll barlarımızı kaynatıp oradaki yazıları da sildik. Bir sonraki videoda daha efsane şeyler olacak arkadaşlar. Çok güzel bir şey olacak hatta. Çok çok güzel bir şey olacak inşallah. Öyle yani, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, aşağıdan kanalıma abone olup beni artık bir milyon abone yapmayı unutmayın. Hepinizi kocaman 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 öpüyorum. Kendinize bakın ve gülmeyi unutmayın.
Bye bye. Pa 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 pa.